Yeni bir analiz videosundan da herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Hisse analizlerine de tüm hızıyla devam ediyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi yeni bir şirket analizi daha yaptım. İşte şirketin geleceğine yönelik beklentileri beğendim aslında. Ama şimdi analize geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Burada anlattığım hisselerin hepsi benim portföyümde var ya da bu hisseler işte yükselecek diye beklemeyin. Neden? Çünkü hep şunu diyorum. Birinci olarak hisse yatırımında güncel kalmamız çok önemli. Çünkü yarın ne olacağını, öbür hafta ne olacağını, öbür ay ne olacağını bilemeyiz. Sonuçta siz kendiniz gidip aldığınız şirketi yakından takip etmeniz lazım. Burada sadece ben ne yapmaya çalışıyorum? Böyle bir öngörü oluşturmaya çalışıyorum. Şirketleri tanıtıyorum bir nevi aslında. Hani hangi şirket hangi alanda faaliyet gösteriyor, işte yatırımları neler, geleceğe yönelik beklentiler neler, birçok böyle faktör üzerinden analizler yapıyorum. Öyle söyleyeyim yani bunu. Ha benim böyle daha yakından takip ettiğim şirketlerle ilgili de katıl tarafında da analizler yapıyorum. Hani o tarafa da katılarak daha fazla analize erişebilirsiniz. Neyse şimdi giriş kısmını çok uzatmadan videoya başlayalım. Ha inceleyeceğimiz şirket de bu arada Kalekim. Kalekim yatırımlarını yeni bitirdi. Hani bunların böyle 2026'da meyvelerini yemeye başlayabilir. Bununla ilgili zaten Ak Yatırım da bir rapor çıkardı. Şimdi hepsini inceleyeceğiz. İlk olarak Kalekim'in faaliyet alanıyla bir başlayalım. Evet, burada Kalekim'in faaliyet raporundan bakalım şimdi. Kalekim'i zaten çoğu kişi biliyordur, ismini de duymuştur. Yapı kimyasalları üretiyor aslında şirket. Şimdi buradan tabii birkaç bilgiye bakalım hızlıca. Ardından da geleceğe yönelik beklentilerine bakacağız şirketin. Türkiye'ye yayılmış 13 tane fabrikası bulunmakta şirketin. 8 fabrikada kuru harç üretimi ve satışı yapılmakta. Ayrıca Balıkesir'de bulunan diğer üretim tesisinde boya sıva üretimi yapılmakta. Tabii bunların satışı da yapılmakta. Ayrıca bağlı ortaklığı var. Kalekim Lixor ya da nasıl okunuyorsa artık. Bunda da 4 fabrikası var. İstanbul, İzmir, Mersin, Diyarbakır'da beton, çimento kimyasalları ve ham maddeleri üretiyor bu bağlı ortaklıkta. Diğer taraftan Kalekim'in Rusya'da boya, sıva ve kuru harç pazarlama ve satış faaliyeti gösteren %100 bağlı ortaklığı olan bir şirketi de bulunmakta. Buna ek olarak da Romanya'da da işte %50'sine iştirak ettiği Kalekim Romanya şirketi bulunmakta. Ayrıca diğer taraftan da işte bura önemli biraz da. Ana ihracat pazarı olan Irak Duhok'ta gerçekleştirilen yatırım ile faaliyete geçen üretim tesisi 2025 yılının 3. çeyreğinde devreye girmiş. Yani bu buraya belirtilmiş. Ne olmuş? Daha yeni devreye alınmış. Bir de ana ihracat pazarı şirketin burası. Yani Orta Doğu'daki faaliyetlerinin güçlenmesi bekleniyor şirketin bu taraftan. Ha diğer taraftan da Kalekim Lixcor'un %51,8'ine iştirak ettiği Fas'ta kurulu Marok şirketinde yılın son çeyreğinde üretim başlamış. Yani Fas tarafında da üretim başladı. Burada da işte Kuzey Afrika pazarında pazar payını artırmayı planlıyor şirket. Ayrıca tabii Kalekim 80'den fazla ülkeye de satış yapıyor. Buna ek olarak ne diyebiliriz? Yapı kimyasalları alanında Türkiye'de de pazar lideri. Zaten dediğim gibi bilmeyen yoktur. Adını herkes duymuştur eminim ki.
Yani buradaki ana olay da dediğim gibi Irak'taki 3. çeyrekte faaliyete geçen fabrika ve Fas tarafındaki üretim fabrikası. Şimdi bunların kapasitelerine de bir bakalım. Buraya bakarsak şimdi Irak'taki tesisin kapasitesini şurada görebiliriz. 100 bin ton kuru harç ve 5 bin ton boya sıva üretimi yapacak şirket. Diğer taraftan Fas'taki şirketin de 30 bin tonluk kapasitesi var. Tabii şimdi bu kapasiteler bize ne ifade ediyor? Bununla ilgili ben Excel tablosunda bir şeyler göstereceğim. Ama tabloya geçmeden önce de şirketin böyle bir FinTables üzerinden finansallarına bakalım. Evet, burada bakarsak şimdi Kalekim'in getiri bazında bakarsanız burada hani son bir yıldır ya da 2025 yılında bir getiri sağlamadığını görebilirsiniz. Tüm zamanlara bakarsak işte biraz yükseliyor. Buna en son teknik analiz kısmında yine bakacağız. Şimdi burada asıl olayımız ne? Enflasyon muhasebesi uygulanıyor bu şirkete bu arada. Ona rağmen büyümeler var değil mi burada? Mesela esas faaliyet karını arttırabilmiş, brüt karını arttırabilmiş, satışlarını arttırabilmiş. İşte net borç tarafına bakarsanız şirket net nakde sahip. 1,8 milyar TL'lik net nakde sahip şu anda. Öz kaynaklarında %4 arttırabilmiş. Reel olarak büyütmüş yani bunlara baktığımızda. Çarpanlar tarafına bakarsak şu an 5,5 gibi bir firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyor. İşte 13 milyar 800 milyonluk da piyasa değeri var. Burada göstermek istediğim bir olay nedir? Analiz tavsiyeleri. Analiz tavsiyelerine bakarsanız hani %80-90 aralığında bir getiri potansiyeli olduğu söyleniyor diyeyim yani aracı kurumlar tarafından. Fonlara bakarsanız fonların da pozisyonlarını arttırdığını görebilirsiniz burada lot değişimi tarafından. Birçok da fonda bulunuyor Kalekim. Takas analizine de bakalım bir de buna ek olarak da. Takasının da %38'i şu anda kurumsal yatırımcılarda bulunuyor. Yani Kalekim'e genel hatlarıyla baktığımızda bu şekilde. Karlılık oranlarına da bakarsak buradan kar marjları ne durumda diye. Mesela brüt kar marjını arttırıyor şu an yavaş yavaş. İşte FAVÖK marjı artıyor. Mesela %22,78'lik bir FAVÖK marjla çalışıyor şu an. Tabi bu 4 çeyrek özelinde. Mesela çeyreklik bakarsak 3. çeyrekte %25'lik bir FAVÖK marjı varmış şirketin. Yani genel hatlarıyla da hani burada söyleyeceklerim bunlar. Başka da bir şey yok aslında. Bir de halka açıklığını bahsedersek %26 halka açıklığı da şirketin. Şimdi Ak Yatırım'ın beklentilerine bakacağız rapordan. Ardından da Excel tablosunu açacağım hemen. Yaklaşık bir ay önce 6 Kasım'da Ak Yatırım bir rapor yayınladı Kalekim'le ilgili. Bunu okumak isteyenler varsa internetten bulabilirler. Buradaki asıl olayımız neresi? İşte şurası. Mesela Ciro, FAVÖK beklentileri var. Şimdi diyebiliriz ki bu net kar tarafına niye hiç bakmıyoruz? Onunla ilgili de Excel tablosunda bir not aldım. Enflasyon muhasebesi uygulanmış ve uygulanmamış net kar arasında neredeyse %100'e yakın bir fark var. Yani yanıltıcı bir durum oluşturuyor aslında. Bu yüzden FAVÖK tarafından gidiyoruz genel olarak. Ya bu rakamları da neyse çok uzatmayayım. Bunları ben tabloya geçtim. Ona göre de baktım geleceğe yönelik beklentilere göre hani hedef fiyatlar nereler çıkıyor diye. Şimdi Excel tablosuna bir bakalım. Evet, tablo bu şekilde. Dediğim gibi buradaki beklentiler Ak Yatırım'ın beklentileri. Bunu unutmayalım. Şunu ilk olarak belirteyim dedim ya, enflasyon muhasebesi olayı. Mesela enflasyon muhasebesi uygulanmamış finansallara göre FAVÖK rakamı 1 milyar 568 milyon TL çıkıyor. Şu an kaç? 1 milyar 679 milyon TL. Çok ekstra bir fark yok. Ama net kâra bakarsanız enflasyon muhasebesi uygulanmamış rakamlarda 1,5 milyar TL. Ama şu an gidip bakın mesela ne gözüküyor?
754 milyon TL. Yani burada çok büyük bir fark olduğu için fiyat kazanç çarpanı üzerinden hesaplama yapmak çok da mantıklı olmuyor şu dönem için. Hani bunu anlatmak istedim. O yüzden zaten firma değeri FAVÖK üzerinden gidiyoruz. Şimdi bu firma değeri FAVÖK ile ilgili de söylemek istediğim bir şey daha var. O da şurada. Bunları ekledim buraya. Brüt kar, operasyonel giderler ve esas faaliyet karı şeklinde. Şimdi bu brüt karı kaçmış Kalekim'in? 2 milyar 900 milyon TL. Bundan operasyonel giderleri çıkınca esas faaliyetlerinden elde ettiği kâra geliyoruz değil mi? 1 milyar 433 milyon TL. Şimdi FAVÖK kaç gözüküyordu? 1 milyar 679 milyon TL. Yani burada şuna dikkat edeceğiz. Bu FAVÖK'ün %85'i esas faaliyet karından geliyor. Yani niye buna dikkat edeceğiz? Çünkü bazı şirketler var, amortismanı mesela ekliyoruz ya şeye, esas faaliyet karına. FAVÖK'e ulaşıyoruz. Neredeyse hani esas faaliyetlerinden kar etmiyor. Tüm şey amortismandan gözüküyor FAVÖK. Buna dikkat etmemiz lazım. Bizim buradaki olayımız ne? Esas faaliyetlerden geliyor mu FAVÖK'ün çoğunluğu? Burada da baktığımızda dediğim gibi %85'i oradan geliyor. Neyse bu yıl özelinde de işte ilk 9 ayda elde ettiği satış ve FAVÖK rakamları bunlar. İşte bunların hani Ak Yatırım'ın beklentilerinin %70'i karşılanmış. Yani yıl sonunda bunlara ulaşması muhtemel gözüküyor Kalekim'in. Ha şu sol tarafta güncel hisse fiyatı, piyasa değeri, firma değeri rakamları var. Net nakitte olduğu için tabii piyasa değerinden daha düşük bir firma değeri çıkıyor ortaya. Prospektif çarpanlarına da bakarsak firma değeri FAVÖK çarpanına bu yıl sonu için yani 5,19'lara giriliyor. 2026 ve 27 beklentilerine göre bakarsak tabii burada bu net nakdi sabit sayıyoruz. Ki Ak Yatırım bu arada bunun daha artacağına yönelik bir hesaplama yapmış. Benimki biraz daha aslında muhafazakar oluyor. 2026'da 3,84 gibi bir firma değeri FAVÖK çarpanı çıkıyor. 2027'ye baktığımızda 3'e kadar geriliyor bu çarpan. Şimdi hani kendimiz bu çarpanlara göre hesap yapmadan önce Kalekim'in geçmiş çarpanlarına bir bakalım. Evet, burada halka arzından bu yana en altta görebilirsiniz Kalekim'in firma değeri FAVÖK çarpanını. Mesela ilk zamanlar 10'la fiyatlanıyormuş. İşte sonra 9'lara düşmüş. Bir ara çok yukarılara çıkmış, 22'lere çıkmış. Daha sonra tekrar 10'a gerilemiş. Şimdi son dönemine bakarsak şurada, hatta şöyle bir küçülteyim biraz daha. Bu yıl özeline gelelim biraz daha. Evet, baktığımızda 7, işte 6-7 aralığında böyle, hatta son döneminde şu an 5,66'lara kadar düştü. Firma değeri FAVÖK çarpanı değil mi? Hani ben tabloda ne aldım? 7 ya da 8 dedim fiyatlasa ne olur? Hani zaten şurada bakarsanız ortalama 8,66 olarak da gözüküyor. Burada da tabloda da sağ tarafa bakarsak 7 firma değeri FAVÖK'le fiyatlansa örneğin önümüzdeki yıl 2026 için %70'lik bir potansiyel çıkıyor karşımıza. Şunu unutmayalım, bunlar Ak Yatırım'ın beklentilerine göre çıkan potansiyel rakamı bu. 2027'ye bakarsak 64 lira gibi bir hisse fiyatı çıkıyor. Şu an 30 lira. İşte buraya göre de %113'lük bir potansiyel çıkıyor. 8 firma değeri FAVÖK de alabilirsiniz ki geçmişinde hani onlara kadar çıkmışlığı da var firma değeri FAVÖK çarpanının. 8 alırsak da örneğin 2026 için %93, 2027 için %141 gibi bir potansiyel çıkıyor. Yani genel hatlarıyla baktığımızda Kalekim hani ne diyebiliriz? Bir potansiyel gözüküyor bana sorarsanız. Çünkü çarpana da bakarsanız hani 26-27 yılları için çok böyle makul seviyelere doğru geliyor. Ki şirket zaten yatırımlarını da yeni bitirden ekstra bir borçlanmaya da gitmesi beklenmez. Ha belki yeni yatırımlar yapar. O ayrı bir konu.
Yani tabloda genel hatlarıyla böyle. Dediğim gibi şu esas faaliyet karının hani FAVÖK'ün nereden geldiği çok önemli. Buna da dikkat edin yani. Bazı şirketler dediğim gibi örneğin o FAVÖK rakamının %80'i amortismandan geliyor olabilir. Esas faaliyetlerden gelmiyor olabilir. Orada da daha düşük çarpanlarla tabii baz almak gerekebiliyor. Ya burada ayrıca şeyi de göstereyim. Onu unuttum göstermeyi. Üretim miktarlarına bakacaktık burada. Mesela bu yılın ilk 9 ayında kuru harç üretimi 502 bin ton olmuş. Geçen yıla göre artışlar mevcut değil mi burada? Hani boya sıva üretimi 14 bin ton. Çimento kimyasalları 147 bin ton. Şimdi burada Irak'taki tesis ne dedik? 3. çeyrekte faaliyete geçti dedik. Orada 100 bin ton kuru harç dedik. Toplam bu yıl 9 ayda üretilene bakın 500 bin ton. Yani bunun %20'si gibi bir rakama denk geliyor. Boya sıva kapasitesi 5 bin ton Irak'takinin. Bu yıl 15 bin ton. Bunun da %33 civarına denk geliyor rakam. Yani ciddi bir rakam diyebiliriz Irak'taki kapasite. Bu Fas tesisine bakarsak 30 bin ton kapasiteyle faaliyetlerine başladı o da. Burada da çimento kimyasalları üretilecek diye biliyorum. Yanlışım varsa yani yorumlarda da yazabilirsiniz. O da 147 bin ton şu an 9 ayda çimento kimyasalı üretilmiş. İşte 30 bin ton kapasite var. Yani bu iki yatırım da önümüzdeki dönemde Kalekim'in finansallarına pozitif katkı sağlayabilir. Şimdi bir de şirketin grafiğine de bakalım. Hani grafik ne durumda diye temel olarak inceledik değil mi? Yani bir potansiyel görüyoruz dedik mi? Evet. Ha şunu unutmayın bu arada. Hep tekrar ediyorum. Bunlar Ak Yatırım'ın beklentileri ve hani kesin bu rakamlara gider, o olur bu olur diye bir şey yok. Siz de gidin şirketi araştırın, inceleyin, bakın. Hani kendi kafanıza yatarsa alın yani. Ve dediğim gibi de ben mesela bunu anlattım diye hemen portföyümü alıyorum diye de algılamayın lütfen. Evet, Kalekim'in haftalık grafiğini görüyoruz burada. TL bazlı grafik bu. Yani 2021'in Mayıs civarı halka arz oldu şirket. O günlerde işte 3 lira civarlarındaymış. Şu an 30 liraya kadar geldi. Tabi bu TL bazında. Şimdi biz son döneme geldiğimizde şurada ne görüyoruz böyle? Hafif yükselen bir kanal içerisinde hareket ediyor aslında. Yani şurada mesela bir iki kez buraya gelmiş. Şu an yine alt banda doğru geliyor değil mi? Nereler mesela bura? 28 liralar. Ama şurada da hani kendine bir destek bulabilir. 29,5. Yani 28-29,5 aralığından Kalekim'in tekrardan üst banda doğru gitmesi beklenebilir. Hani burada da şeye bakarsak şimdi getiri ne kadar olabilir diye. Şu an bulunduğu yerden hani eski zirvelerine gitse zaten %32 gibi bir potansiyel çıkıyor. Alt banda geldi diyelim. Bu durumda da %40. Yani %30-40 aralığında bir potansiyel gözüküyor. Burada tabii biraz daha kısa vadede. Hani uzun vadeli bakarsak tabii belki bu kanalı kırıp geçecek. Üst hani 50 liralara kadar gidecek 2026-27 dönemine doğru. Yani tabloda da zaten yaklaşık rakam o zamana öyle çıkmıştı hani. Dediğim gibi genel olarak teknik görünümü de bu şekilde şirketin şu anda. Burada da Kalekim'in uzun vadeli dolar bazlı grafiğini görüyoruz. Yine haftalık grafik şu anda 70 sent civarında işlem görüyor. Hani baktığımızda 66 ile 70 sent aralığı genel olarak burası bir destek bölgesi olmuş. Üst tarafta da tabii şöyle bir çizgi çektiğimizde 90 sentler civarı şey çıkıyor, yani direnç olarak çıkıyor. Yani bu bölge dediğim gibi belki bir yukarıya doğru tepki yapabilir. Ama şunu unutmayalım tabii, bu çizgiler hiçbir zaman da kesinlik içermiyor. Hani bu Gelip buradan 50 sente doğru kırabilir mi? Kırabilir. Bir şey de diyemeyiz yani kırarsa. Yani o yüzden hep ne diyorum? Önce şirketin temel olarak incelememiz lazım. Bu şirket uygun fiyatlarda mı? Pahalı mı mesela? Pahalı bir şirketi siz buradan diyelim orayı aşağıya kırmaz deyip alıp yukarı gideceğini beklerseniz aşağıya da kırıp hızlı bir düşüş yaparsa tekrar yükselmesi yıllar alabiliyor. Bu yanılgıya da çoğu kişi düşüyor piyasada. Lütfen buna hani dikkat edelim yani. Dediğim gibi temel olarak inceleyip ardından teknik olarak bakmak lazım. Sonuç olarak da bir özet geçecek olursam ne gördük şimdi videonun başından sonuna? Kalekim'in önemli yatırımları faaliyete geçti. Bir de yeni geçti yani 2025 3. çeyrek ve bu içinde bulunduğumuz çeyrekte geçti. Bunların 2026-27'de finansallara pozitif katkı sağlaması beklenebilir. Ayrıca faiz indirim dönemine devam ediyoruz sonuçta. Bu da inşaat sektörünü canlandıracağı için bu da Kalekim'e pozitif yansıyabilir. Bunlara ek olarak da bu arada Kalekim'in yönetimi piyasada beğenilen bir yönetim. Bunu da eklemiş olayım. Kurumsal yönetime sahip bir şirket. Grafik olaraktan teknik olarak da baktığımızda alt bölgelere doğru da gelmiş. İşte dediğim gibi çoğu şey aslında pozitif olarak gözüküyor. Ama tabii ki de tekrar ediyorum. Kendi kararınızı kendiniz verin. Rakamlar da hiçbir zaman kesinlik içermiyor. Hani dediğim gibi zaten yine Ak Yatırım'ın beklentilerine göre rakamları da aldım. Hani 7 firma değeri FAVÖK'le fiyatlarsa 8 ile fiyatlarsa ne olur gibi. Hani %100 bir potansiyel gözüktü tabii önümüzde de. Neyse bugünkü analizde inşallah yine güzel olmuştur. Daha sonraki videolarda da analizlere devam ederiz. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.